Arkadaşlar merhaba, Burak Hoca ben. Kanala hoş geldiniz. Elektrikli araçlarla ilgili bir Almanya'da görevimden sonra atölyeme kavuştum. O açıdan çok mutluyum. Gündemde biliyorsunuz Tesla'nın satışları var, envanter satışları. Ancak bu gündeme bir gündem daha geldi. Long Range ve Standard Range'in arkadan itiş versiyonları aynı anda satılmaya başlandı. Şimdi burada ben bazı notlarımı aldım. Aradaki farklardan bahsedeceğim. Bana da çok ama Instagram'dan ama YouTube'dan çok soru soran oldu. Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Şimdi başlayalım. SR mı almalıyız, Long Range mi almalıyız? Bunun kararını siz kendiniz vereceksiniz. Ben sadece burada teknik verilerle size biraz yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi SR'ın fiyatla başlayalım önce. 1.866'dan Long Range arkadan itiş. Hatta bunun da tartışması var biliyorsunuz. Arkadan itiş, önden çekiş falan diye. Bu tabii yabancı kaynaktan geldiği için hep biz buna çekiş diyoruz. Ancak Türkiye'de arkadan oldu mu itiş, önden oldu mu çekiş diye bir oturmuş bir tabir var. Şimdi konuya gelirsek SR 1.866'dan Long Range ise 2 milyon 662 liradan satışa çıkıyor. %40 ÖTV'ye giriyor. SR'ımız %10 ÖTV'de. Ve arada da 796 bin TL, 800 bin TL gibi bir fark var arkadaşlar. Şimdi menzile baktığımızda V2PL menzilinde 122 kilometrelik bir fazlalık var Long Range'de. Bunu verdiğimiz paraya böldüğümüzde kilometre başına 6550 TL gibi bir rakam vermiş oluyoruz kilometre başına. Ancak ben hani tecrübelerimle V2PL verilerinden genelde yazın %15, kışın %20 düşürülmesi taraftarıyım. Yani gerçek menzile çok yaklaşıyor bu dediğim oranlar hesaplandığında. 78 kilometre, 80 kilometrelik bir fark olacağını düşünüyorum ama bazı hesaplamalarda bir çelişkiler oluyor. Onları da şimdi değineceğim. Şimdi batarya kapasitesi 62,5 kW SR'da, 75 kW'da Long Range'de var. Arada 12,5 kW'lık bir kapasite farkı var. Şimdi Tesla kullanan arkadaşlar bilir. Ortalama Tesla'nın 100 kilometredeki kilowatt saat harcaması 15-16'lardadır arkadaşlar. Yani evet, çok böyle temkinli kullandığınızda 13'lere düşürürsünüz. Ancak hayatın olağan akışında 15-16 ortalama değerleridir. Şimdi biz bunu 16 olarak diyelim kabul ettik. 16 olarak kabul ettiğimizde 12,5 kW'ı 16 kilowatta 100 kilometredeki hesabımızda menzil 78 kilometre çıkıyor arkadaşlar. 80 kilometre düz diyelim. Peki 80 kilometre menzile bu verdiğimiz fazladan para ne kadara geliyor? O da 10.250 liraya geliyor. Yani biz standart range yerine long range eğer almak istersek kilometre başına gerçek menzilde Burak Hoca hesabıyla 10.000 lira gibi bir rakam veriyoruz kilometre başına.
Şimdi V2PL verilerine bakalım. V2PL verilerinde SR'a 500 kilometre, Long Range'e ise 622 kilometre gibi bir menzil vermiş. Yani arada 122 kilometrelik bir menzil farkı var. 12,5 kilowatt farkı 122 ile değerlendirdiğimiz zaman o aracın 100 kilometrede 10 kilowatt saatlik bir harcama yapması gerekiyor. Bu 10 kilowattı nasıl yapabilirsiniz? Evet, 70-80 ile giderseniz ya da çok rejeneratif frenleme ile elektrik kazancı sağlarsanız evet bunlar 10 kilowatt saatlere düşecektir. Ama az önce belirttiğim gibi hayatın olağan akışına pek uymayan veriler bunlar. Şimdi gerçek menzilen dedim ya %15, %20 hani yaz kış. Şimdi 500 kilometre SR'ın ben gerçek menzilinin 415 kilometrelerde yani %20'lerde bir ortalama düştüğünde bize 415 kilometre vereceğini düşünüyorum. Avrupa'daki teslim alan SR sahipleri bataryaları %100 şarj ettiklerinde ekranda 434 kilometrelik bir veri alıyorlar. Şimdi benim geçen hafta satmış olduğum eski dediğimiz yani artık kasa değiştiği için SR ise 393 kilometre veriyordu. %100 batarya dolu iken. Şimdi long range'e geldiğimizde 622 kilometre diyor. Bunu da %21 gerçek menzili bulmak için indirdiğimizde bu da 520 kilometreler gibi bir rakama tekabül ediyor. Yani arada bir 105 kilometrelik bir fark var. İşte rakamlar çelişebiliyor dediğim noktaya geleceğim. Şimdi 12,5 kilowattlık bir aracın menzili bence yani 16 kilowatt 100 kilometrede harcıyorsa 80 kilometrelerde olması gerekiyor ama burada eğer %20'leri %15 böyle ortalamalar aldığımızda 105 kilometrede tekabül ediyor. Bence V2PL verilerinde de bir esneklik olmuş olabilir verilerde ya da bizim tabii ortalama aldığımız için yüzdeliklerde de bazı esnemeler olabilir. Kullanımı bağlı olarak yani benim belirttiğim kilometreler bunlar. Yani standart range ile long range arasında benim düşüncem 80 kilometrelik bir menzil farkının olacağı. Kullanıma göre değişir biliyorsunuz. İklime göre değişir, hava sıcaklığına göre değişir, coğrafyaya göre değişir. Yani değişir de değişir. Sürücü kullanım alışkanlıklarına göre değişir. Yüklü mü kullanıyorsunuz, kalabalık bir aileniz mi var? Değişir de değişir. Birçok etken var. Lastik hava basınçlarınız bile buna büyük bir etkendir arkadaşlar. Şarj hızına geleceğiz. Şarj hızımız standart range'de 175 kW, 250 kW da long range'de. Şimdi SR kullanan arkadaşlar bana katılacaktır. SR'da da 150-160 kW'lar var. Süper şarjör haricinde. Ancak ne kadar alabildik? Bu muamma, yani 150 kW'ları ne kadar sürede gördük ya da kaç kere gördük? Bu muamma. Tabii şarj istasyonlarının hızı da önemli ya da paylaşımı da önemli. Yani yanınızda başka bir araç varsa bu da çok etken oluyor.
Ben bu şarj hızının çok büyük bir fark yaratacağını düşünmüyorum. Çünkü LFP biraz daha hassas ve BMS sayesinde korunuyor. O sebeple de ben long range alan arkadaşlar 250 kW'ları çok görebileceğini düşünmüyorum. Ama şu vardır, hani belki 20-30 kW standart range'e göre bir fazla hız sağlayacaktır. Ama ben şahsen aracı 13.000 kilometre kullandım. 150 kW'ları bir ya da iki kere görmüşümdür. Ekstrette araba 120-130 kW'ları pek geçmedi. Eski SR için söylüyorum. Güçler zaten biliyorsunuz aynı. Vergiden dolayı 160 kW'a 160 kW. Şimdi gelelim en büyük kavganın olduğu noktaya. ÖTV'siz, yani vergisiz, ÖTV'siz demeyelim, vergisiz rakamlara. Biliyorsunuz 1.450 gibi bizim bir limitimiz var elektrikli araçlarda. Bunun üstü %40'a giriyor, altı da %10. Şu anda %10'daki bu rakam araç markalarını sıkıştırmış durumda. Üste çıkamıyorlar, çıktıklarında araç satamıyorlar. Altında kalmak için kar marjlarından düşürmek zorunda kalıyorlar. Ya da bazıları kar marjı çok düşük olsa bile sağ olsunlar %10 1.900 nasıl olsa peynir ekmek gibi 1.900'den gidiyor deyip 1.650'ye bile satabilecekken aracı 1.900 yapıp satıyor. Böyle de bir handikapımız var maalesef. SR'da vergisiz fiyatımız 1.409 TL, 1 milyon 409. Long range'de ise 1 milyon 585 bin. Yani arada 176 bin TL'lik bir fark var. Bu da 4000 eurolara tekabül ediyor. Devlet eğer 1.450'yi ben 1.650 yaptım derse vergisiz fiyatı, long range'de %10 ÖTV'ye resmen girer. Yani resmiyette girer. Ancak burada dediğim gibi %10'da sıkıştığı için markalar, yani ben şunu öngörüyorum. Bugün devlet dese ki vergisiz rakamı ben 1.450'den 1.650'ye çıkardım dediğinde ben Tesla'da dahil olmak üzere diğer markaların araçları hemen 2 milyon, 2 milyon 100 bandına çıkarılacağına inanıyorum. Yani şu anda bir EV6 aldığınızda 1.924'te sıkışmış. Yukarıya çıkaramıyor standart range'i. Ancak böyle bir vergi artışı olduğunda hiç acıyacaklarını sanmıyorum. Aracın hemen 2 milyon üstüne çıkacaktır. Yani 2 milyon 100'den fazla olmayacağını düşünüyorum. Bu rakama gelecektir. Ama bunu tabii tayin etmek çok zor. Fal bakmaya benzer. Çünkü biliyorsunuz piyasa etkileneceği için böyle haberleri devlet de çok yaymaz. Yaymasını da engeller ya da böyle konularda spekülasyon yapanlarla ilgili de biliyorsunuz yasal mevzuatta karşılığı var. O sebeple bunu işte aşar ya da aşmaz diyenleri ben kesin bir bilgiye sahip olduklarına inanmıyorum. Sadece yorum yaptıklarını düşünüyorum. Aslında benim de az önce yaptığımda bir yorumdu. Ben kendi şahsen şu anda bir Juniper sipariş etmiş biri olarak Long range'e bu farkı verir miydim? Ben şahsen arkadaşlar bu farkı vermezdim. Çünkü 800 bin lira gibi bir rakam çok büyük bir rakam. Şunu düşünenler belki bekleyebilirler. İşte yarın öbür gün ÖTV oranı limiti artar ve bu araç da %10'luk dilime gelir. Ancak biliyorsunuz Türkiye'deyiz. Yarın ne olacağı hiç belli olmuyor. Ona göre karar vermeniz gerekir. Artık ikinci elin sıfırdan ucuz olduğu döneme girdik arkadaşlar. Herkes pandemi olarak biliyor ama ben Türkiye'nin en büyük distribütörlerinde çalışmış biri olarak şunu söyleyebilirim. Bu 2013-2014'lerde yavaş yavaş başladı. Yani bir araç aldığınızda bu tarihlerden sonra sıfırından daha fazla satmaya başladınız. Ama bu kadar çok etkili değildi. Pandemide maalesef tavan yaptı. Şu anda da eğer long range %10'luk ÖTV'ye girerse evet standart range'inde rakamı düşecektir. Yani bunu kabullenerek aracı alın arkadaşlar. Aracı kullanmak için alın. Yatırım aracı olarak almayın. Hele ki bu faiz ortamında yani bir araca para yatırıp üstünden para kazanmayı düşünmek bence biraz mantıklı değil gibi geliyor. Tabii bütün bu düşünceler bana ait. Herkes düşüncesinde özgürdür. Ben kendi fikrimi söyledim. Şahsen ben bu kadar rakamı verip long range alır mıydım? Almazdım. Arada 200 bin lira gibi bir rakam olsaydı bence bu menzil değerdi. Çünkü elektrikli araçlarda 50, 60, 70 kilometreler bile çok değerli biliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda buluşuruz. Nezaket çerçevesinde. Biliyorsunuz benim hiçbir şekilde bir markayla bağım yok, sponsorluğum yok. Ben devlette çalışan elektrikli araç sektörüne yani sizlere nitelikli ama mühendis ama ara eleman yetiştiren bir nacizane öğretmeninizim. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Burak Hoca ile kalın. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.